Değerli izleyiciler, Yakından Sanat programından yeniden merhaba. Dışarıda hava çok güzel. Benim henüz sağlık sorunlarım çözülemedi. Ancak güzel bir program yapacağımıza inanıyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yakın Doğu Üniversitesi televizyon stüdyolarından. Bugünkü konuğum Kıbrıs Türk Devlet Tiyatroları oyuncusu ve yönetmen Özlem Özkaram.
Evet.
Doğru mu hocam?
Evet.
Şimdi sizin deminden beri konuşuyoruz, böyle çok güzel bir şeyiniz var, diksiyonunuz var. Bu diksiyonun karşısında ben bugün nasıl, zaten terliyim herhalde, çok daha fazla terleyeceğim.
Estağfurullah.
Onun için ben güzel bir, en azından diksiyonu güzel bir konuşma <laughs> yapacağımıza inanıyorum. Özlem Hanım, bir sizi tanıyalım önce. Yani Kıbrıs'ta sizi tanımayan yok. Hatta Kanada'ya kadar gittiniz. Başka Türkiye'deki etkinliklerinizde de aldığınız, rol aldığınız etkinliklerde de tanınıyorsunuz ama yine bir böyle kısaca değil, istediğiniz gibi bir önce biz tanıyalım.
Teşekkür ederim. Keyifli bir sohbet olacağına eminim ayrıca. Ben Kıbrıslıyım. Liseyi bitirdikten sonra üniversiteye diye işte çoğu Kıbrıslı öğrencinin, bizim zamanımızda Kıbrıs'ta henüz daha üniversiteler bu kadar yaygın değildi. Gittiği gibi Türkiye'ye, eğitim için Türkiye'ye gittim. Bir yıl Çanakkale'de seramik okudum. O zaman Trakya Üniversitesi'ne bağlıydı. Fakat aslına bakarsanız seramik, ne derler şimdi, paravan şirket gibi bir şeydi benim için. <laughs> Çünkü ailem, annem özellikle oyuncu olmamı pek istemiyordu. Kendince haklı sebepleri vardı tabii. Yani her gün gazetelerde bir takım ünlü oyuncu diye manşetlerle çıkan fotoğraflardan, İstanbul'da yaşamaktan falan onun için ürkütücü bir şeydi ve pek onaylamamıştı oyunculuk meselesini. Ayrıca da zaten ya işsiz güçsüz kalacaktım ya da serseri olup çarçur olacaktım ona göre. Fakat ben çok kararlıydım. O yüzden de Çanakkale'ye gittim. Seramiği de çok seviyorum. Lise yıllarında Kıbrıs'ta Design 74 diye bir atölye vardır.
Evet.
Orada boyacı olarak çalışırdım yaz tatillerinde ama asıl istediğim tiyatroydu.
Oo.
Dolayısıyla Çanakkale'ye gittim. Oradan da her fırsatta İstanbul'a geçip, çünkü konservatuvarda herhangi bir konservatuvar değil, Mimar Sinan Üniversitesi'ni istiyordum. Çünkü Müşfik Kenter oradaydı ve ben Müşfik Kenter'in öğrencisi olacaktım. Kararım buydu. <laughs> Tabii şimdi dönüp baktığımda çok komik görünüyor ama o kadar emindim ki bundan. Beni bekliyordu Müşfik Hoca yani. Sadece nasıl oraya ulaşacağımı bulmam gerekiyordu. O yüzden Çanakkale'ye gittim.